Selamlar arkadaşlar. Bugün karşımızda Türk bir stüdyonun yaptığı Darklings Mania tarafından yapılmış ve oyun doksan megabayt boyutunda sadece iOS'ta bulunmakta. Ne yapıyoruz Batucuğum?
Bak şu gelen şekli yapmaya çalışıyoruz.
Ha.
Nasıl yaptığımız önemli değil.
Tamam. Evet.
Onu yapıp onun yerine.
Yapınca onun üzerine zıplıyoruz. Onu yutuyoruz. Sonra da o yıldızları kendimize doğru çekiyoruz.
Evet. Ha evet, onu unuttum.
Aha.
Tamam. Şimdi oyun başlıyor. Oyun çok eğlenceli. Biraz refleks diyor. Oyunu biraz oynamak gerekiyor.
Aha.
Hop.
Bu gelen zımbırtıların kafasındaki e, çizgileri, şeyleri, şekilleri çizince onları öldürüyoruz aslında.
Şöyle yaptık. Onu yedik. Evet.
Olayın, oyun, olay bu.
Aynen. Üstüne binip yiyoruz. Hop. Karlar. Peki karlar ne işe yarıyordu?
Karlar işte kış ortamı yapmışlar. Ben bayağıdır açmamıştım bu oyunu.
Aynen. Hop şunu yedim.
Ye.
Şuradan sola gittim.
At nalını da yedin. Bak kalkan geldi.
Oh kalk kalkan aldım. Hop W yaptım bir tane.
Onları da al. Al oğlum, al hepsini al.
Hop Allah gitti onlar, bak görüyor musun?
Onlar gitti bak. Yukarıda da şey var. Süren var. O süreyi biterse de kaybediyorsun.
Evet. Şöyle hop şunu yaptık. Onu yedim. Şöyle yaptık. Bunu yedim. Şunları topladım.
Ne geliyorsa ye.
Ne geliyorsa yiyeceğim. Ay tutması çok zor. İyi mi böyle?
At nalını da ye.
At nalını da yedim. Atmaması lazım. Onu da yedik. At nalı geldi. Hop şöyle bunu yedim. İğrenç bir şey döndüm. Üçüncü dalga geliyor şu anda. Hemen topladık.
Birazdan tabii daha bayağı bir şey gelmeye başlayacaklar.
Hop.
Ondan sonra boss gelecek falan filan derken sen öleceksin zaten birazdan.
Hop. Ben öleceğim. Hiç sanmam ya.
Yani bayağı öleceksin gibi geliyor bana.
Ben bayağı giderim bu oyunda. Ben bayağı gideceğim bu oyunda gibi geliyor. Önemli olan bunda taktiği en arkadakine atlayabilmek. Hop bak mesela at nalına atladım. Buradan öne atladım.
Aha.
Sonra hop buradan buraya atladım. Ultra geldi. Karları unutmuyoruz.
Sağ taraf.
Of.
Aa, The Big Boss geldi.
Big Boss coming. Aha, Big Boss'a ilk kez geliyorum bu arada. Boss'a bak alan.
Şimdi sen o bir dünya şey fırlatacak. Onları hızla çizmeye çalışacaksın. Çizemeyeceksin ve bitecek oyun. Bak öyleyim ben sana.
Hop.
Yürü be. Yürü be. Aa, çabuk. Çabuk gidiyor.
Aa! Vallahi yaptım.
Tamam, aferin sana ama daha bitmedi.
Yaptım.
Şimdi onları yap yap yukarıda kırmızı yap.
Ne yapacağız?
Bak ne gösteriyorsa kırmızı onu yapacaksın. Çabuk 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 çabuk. Evet, ilk, ilk ışığımızı ver.
Ve ışık.
Şimdi bir daha bir daha bir daha bir daha. Evet, devam. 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 Üç kere vurulma hakkım var bak. Devam edecek. Devam edecek. Durma.
Tamam.
Durma durma.
Hop.
Evet. Evet.
Çok güzel. Aferin lan. Ben bunu bir yüz milyonuncu kez de geçerim.
Ha!
Topla topla.
Topla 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 topla. Gel buraya kar.
Vay be. Bir şey söyleyeyim mi? Bunu kolaylaştırmışlar oyunu.
Ha. Ya ya bırak ya bırak sen ya.
Vallahi, vallahi kolaylaştırmışlar. Ciddi söylüyorum. Ben bunu ilk denediğimde adamlara mail atmıştım.
Bırak sen.
Bana deneme sürümü gelmişti. Çok zor oyun demiştim. Oyunu kolaylaştırmışlar.
Ya bırak sen ya.
Devam et. Devam et, devam et. Karları al. Her şeyi al. Karlar düşer.
Düşer düşer ağlarım.
Düşer düşer ağlarım.
Ben vallahi çok temiz oynadım ya.
Vallahi temiz oynadın ya. Ciddi söylüyorum. Oyunu kolaylaştırmışlar, ben söyleyeyim sana.
Ha, sen geçemedin, bana laf at anca. Turusan gibi. O da LoL oynayamıyor, bana laf atıyor.
Ya mümkün değil Wave beşe gelmen iki dakikada. Aa.
Demek ki çok iyi oynuyorsam artık oyunları.
Yani yani. E, olayın olayı bu aslında.
Lan. Ha gel getirmişim.
Evet, yakaladılar mı?
Hop al.
Yok, yakalayamadılar.
Hayır. Hop. Şuraya atladım. Karı tut. Şuradan şuraya gel. Tut. Şunu ye. Şunlar gel.
Bunu da ye.
Bunu da ye. Oh yoruldum be.
Vay be, yıldırım mıldırım. Hoppa.
Aa!
İmba, bumba, zumba oldu.
Bir oyun böyle tanıtılır.
Yani yani.
Yani.
Vay be.
Hop. Onu çizemedim ya. Niye çizemedim?
Hep evet evet.
At nalı. Hop. Şunu çiz.
Onu da çiz.
Şunu da çiz. Gel. Şunu.
Süren bitiyor. Süren bitmek üzere.
Daha ne çizeceğim acaba?
Süre bitiyor. Süreleri al.
Süre.
Heh, alman lazım onları ki süreler tamamlansın.
Süre aldım. Tamam.
Peki.
Ha, tamam mı?
Bu oyun bu. Shear is coming.
Oh. <clears throat> Bir gibi bir şey oluyor.
O birileri geliyor. İkinci boss'a geldin oğlum.
Peki.
Bak o geçerken onları fırlatacaksın.
Ne yapacağım? Ha. Yok olmadı. Aha düştü.
Oho. Bittin oğlum sen.
Ha böyle.
Ha öyle. <laughs> Peki ver bakalım puanını.
Ha. Abi beş.
beş. Ben de beş verdim.
Çok ne? beş ya.
beş beş şampiyon olarak kendilerini uğurluyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.